Bizim memlekette terekemeler var, biliyor musunuz siz?
Hayır.
Terekeme. Müthiş insanlardır. Dünyanın en sıcakkanlı insanlarıdır. Böyle kırık konuşurlar. Azeriler gibi. Ama muhabbetleri, dostlukları çok enteresan. Kavgaları da çok enteresan. Bunlar için şey derler. Kaburgası kalın, derisi kalın diye. Dayak yediklerinde canları acımaz. Çok güçlü insanlar. Neyse bunlar bir gün kendi aralarında kavga ediyorlar. O ona, o ona bilmem şu bu mahkemelik oluyorlar. Ondan sonra hakim diyor ki var mı bu olayın bir şahidi? Var diyorlar, yaşlı bir nene getiriyorlar. Ondan sonracığıma yaşlı nene mahkemeye geliyor, şahitlik yapacak. Hakim biraz konuşturuyor, bakıyor ki dilinden anlamıyor. Diyor ki yanına bir tane de tercüman. Torununu da yanına veriyorlar. Hakim soruyor, diyor anlat. Diyor ki ay hekim bey gün ortoydu ben oradaydım diyor. <laughs> Ne dedi ne dedi diyor. Diyor ki efendim gün orta vaktiydi ben oradaydım demek istiyor. Evet diyor, birden tırtoy koptu diyor. <laughs> Ne dedi diyor. Diyor ki birden kavga çıktı. Evet devam et diyor. Diyor ki Karacait Hakim Bey gibi orada otururdu diyor. Hakim onu anlıyor diyor. <laughs> Alacait de savcı kimin orada otururdu diyor. Savcı da anlıyor. İkisi birlikte buna bağırıyorlar diyor. Kes kadın kes! Bu şaşırıyor böyle panikliyor. Yanındaki torununa dönüyor diyor. Bu köpeğoğluma inanmadı herhalde. <laughs> Şimdi ben bu Millet İttifakı dağılacak falan diyordum aylar önce. Biraz sabredin bunlar birbirine düşecek diyordum. Herhalde <laughs> birileri e, bu Köpoğlu yalan söylüyor diye bana inanmıyorlardı. Şimdi birbirlerine düşmüşler. Her gün bir açıklama. Her gün kıyamet gibi bir kavga. İzlediniz değil mi? Barış Yarkadaş çıktı bir e, açıklama yaptı. Gürsel Tekin'in açıklamasına istinaden. Gürsel Tekin dedi ki işte ben e, H D P'lilere biz bakanlık veririz. İş başına gelince. Kıyamet koptu. İyi Parti'den Yavuz Ağıralioğlu çıktı dedi ki biz öyle bir şeye razı gelmeyiz dedi. Böyle sahte bir açıklama. Sonra Barış Yarkadaş çıktı dedi ki terekemelerin deyimiyle e dedi siz kime artistlik yapırsınız? Barış da Karslıdır. Terekemedir bu arada Barış. Siz kime artistlik yapırsınız dedi. Siz dedi H D P'nin kazandığı ve kazandırdığı dedi illerde gideceksiniz, daire başkanlıklarını ihaleleri alacaksınız dedi. Ondan sonra gelip yok H D P ile masaya oturmayız dedi. Barış Yarkadaş'ı tutup mahkemeye verdiler.
La deli olsa yapmaz. Açığın var senin değil mi? Yani kabak gibi ortada adamın elinde belgeler var. Çıkıp açıklayacak. Niye mahkemeye veriyorsun? Barış da dedi ki sen misin bunu yapan dedi. Televizyona çıktı, Allah sağdan vuruyor soldan vuruyor. İhale alanları, daire başkanlarını, ondan sonra paraları götürenleri, hele Bedri diye bir <laughs> milletvekili var. <laughs> Dedi ki Bedri sen e, İyi Partilisin Bedri dedi, sen e, hem H D P ile bir masaya oturmayız diyorsun. Hem H D P'nin kazandırdığı Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde ihaleye giriyorsun. sekiz on firma eleniyor, sen tek kalıyorsun, yüz yedi milyonluk bir ihale alıyorsun dedi. Bedri yazığım dedi ki ne yapalım, taş mı yiyelim dedi. Şimdi odur budur falan bu kavga devam ediyor günlerdir. Kemal Kılıçdaroğlu devreye girmeye çalıştı, olmadı. Ondan sonra Meral Akşener girmeye çalıştı, olmadı. Belliydi ama yani Meral Akşener'in bu masayı bozacağı belliydi. Kemal Kılıçdaroğlu aylardır ben geldiğimde değiştireceğim diyor. Ben geldiğimde yapacağım. Ne desen o bir tane şey vardı ya, diyor ki abi şu işi ne yapacağım? Ben de merak etme <laughs> o iş bende ya. Ben de. Ne desen diyor ben de ya. Ben gelince halledeceğim. Cumhur bildiğin Cumhurbaşkanı olmuş, her işi bitirmiş gibi konuşuyor. Meral Akşener bugün Fox T V'ye mi nereye bir yere çıktı. Dediler ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için ne diyorsun? Meral Akşener böyle kazmayı tam ortadan vurdu. Millet İttifakı'nın o masa darmadağın oldu. Dedi ki biz kazanan adaya dedi şey yaparız. Kimsenin adaylığı garanti değil dedi. Bugüne kadar hani Kemal Kılıçdaroğlu şey yapmıştı ya, İyi Parti kurulurken seçime girsin diye yirmi tane milletvekilini kiraya vermişti ya, sonra geri aldı. Kiralıklarımızı geri gönder diye. Zannetti ki o iyiliğin karşılığında Meral Akşener tamam ağam her şey senin, yol senin, sen yürü diyecek. Meral Akşener dedi ki yok sen öyle kolay değil dedi. Yani biz dedi bu Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimi altı parti, bir de dışarıdan H D P, bir de dışarıdan Amerika, Fransa, bilmem Almanya falan. Hepimiz toplanmışız Tayyip Erdoğan'ı yenmek için, hala kılı kılına ucu ucuna bir e, anket sonuçlarında çıkıyoruz. O da Mansur Yavaş'la çıkıyoruz. Yani Kemal Kılıçdaroğlu ile falan seçimi kaybedeceğiz. Bizim öyle bir sözümüz yok falan dedi. Şimdi herkes aylardır, yıllardır gel, geliyor gelmekte olan e, diye slogan atanlar, işte e, İktidarın, Cumhur İttifakı'nın iktidardan gideceğini söylüyorlar, söyleyenler böyle dona kalmış şekilde biz ne yapacağız diyor. Bazı şeyler önceden görülebiliyor, biliyor musunuz? Yani şu telefonu aldın, şu masadan böyle getirdiğini biraz daha ilerlettiğinde bu masadan düşeceğini görürsün. Salak değilsen eğer. Yok lan düşmez falan <laughs> diye bunu buradan itmezsin değil mi? Ya da işte bir virajda, bir manevra alanında yüz elli ile iki yüzde o viraja girip biz uçmayız buradan ya falan dedin mi? Olmaz. Uçarsın. Şimdi aylardır diyoruz ki ya bu yedili takım, birbirine benzemeyen yedili takım, bunlar birbiriyle kavga edecek. Bunlar daha iktidara gelmeden birbiriyle kavga edecek. Paylaşım yapamayacaklar. Yani bırak iktidara gelmeyi bırak ha. İktidara gelmeden devleti nasıl bölüşeceklerini, kurumları nasıl paylaştıracaklarını, kimin nereye konacağını, hangisinin hangi rant alanından yararlanacağını bunlar kavgayla, gürültüyle halletmeye çalışacaklar. En efesi üste çıkmaya çalışacak. Ben buradayım diyecek. Ben bunu isterim diyecek. Bu kavga çıkacak, bunlar dağılacak diyorduk. Millet İttifakı'ndan bize küfür üstüne küfür, en iyi söyleyeni demin söylediğim gibi diyor, ay Köpoğlu yalan söylüyor diyordu. Şimdi herkes Kemal Kılıçdaroğlu'na yavaş yavaş döndü. Allah Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yardımcısı olsun bu arada. Yani işi çok zor. Sana yemin ediyorum, seçime Cumhurbaşkanı adayı olarak girsin Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısında ve seçimi kaybetsin. Bak nereden başlar biliyor musun? Ankara'dan başlar, <laughs> o Çorum dediği <laughs> ile kadar, ülkeye kadar kovalarlar. Güneydoğu'nun incisi dediği Mersin'e kadar peşine düşerler. En iyi ihtimal AK Parti'nin parti binasına sığınır, canını öyle kurtarır. C H P'liler öyle bir şizofrene bağlamış. Yani seçimi kaybedeceksiniz dediğinde ya da iktidar değişmez dediğinde sekiz on tanesi düşüp fenalık geçiriyor. <laughs> Nasıl ya falan diye. Bir de seçimi kaybettiklerini düşünün. Muharrem İnce'nin seçimi kaybettiği geceyi siz hatırlıyor musunuz? Muharrem İnce on beş yirmi dakika ortadan kayboldu. Dediler ki Muharrem İnce'yi kaçırdılar. Sonra Muharrem İnce ekranın karşısına çıktı. Muharrem İnce'ye sosyal medyadan, Twitter'dan mesaj atıyorlardı. Bombaydı. Muharrem Bey, eğer kaçırıldıysanız, tehdit edildiyseniz üç kere göz kırpın <laughs> biz anlarız falan diye böyle ciddi ciddi salak salak mesajlar atıyorlardı. Şimdi bu, bu sefer hangi mesajları atacaklar? Nasıl bir çılgınlığa başvuracaklar? Nasıl fenalık geçirecekler? Kaç kişi intihar edecek? Allah yardımcıları olsun. Ama bu daha şey, kavganın başlangıcı.
Yani bundan sonra öyle kavgalar olacak ki o masada oturanlar e, amiyane tabirle ulan ben senin diye böyle birbirlerine sallayacaklar. E, ve iş çok başka bir noktaya gidecek. Seçime yaklaştıkça, aday açıklandıkça, yani Cumhurbaşkanı AK Parti'nin veya Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı belli. Şimdi Meral Akşener alttan alta ya Ekrem İmamoğlu'nu mu seçeyim, Mansur'u mu seçeyim diye ikisine de gidiyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na bir şey demediği kaldı. Bay bay seni seçmeyeceğiz demediği kaldı. Ee, abdullah Gül kendini araya sıkıştırmaya çalışıyor. Ondan sonra Temel Karamollaoğlu falan, e, Ahmet Davutoğlu, Ali Babacan Abdullah Gül'ü destekliyor. O en küçük ortakları var. Gültekin soy isimli neydi? Demokrat Parti miydi? Demokrat Parti'nin genel başkanı Kılıçdaroğlu'nu istiyor. Bakalım bu işin sonu nereye varacak ama şurası belli. Nereye varacak derken kavganın şiddeti nerelere kadar varacak? Yoksa bu işin sonu büyük bir kavga. Ve bu işin sonunda altı ay sonra göreceğiz. Cumhur İttifakı yavaş yavaş böyle rampada e, gaza basmayı seven bir adam Recep Tayyip Erdoğan. Son viraja girildiğinde gaza basacak ve Cumhur İttifakı'nın açık, açık ara e, iktidara gittiğini herkes görecek. Şimdiden fenalaşmayın ama daha zaman var.